Ayrıtları X, Y, Z olan dikdörtgen prizmasının alanını ne olarak vermiş bize? 100 cm kare. X, Y, Z'yi 14 vermiş. Cisim köşegenini soruyor. Şimdi arkadaşlar cisim köşegeni x kare artı y kare artı z karedir. Bunu bilirsek işlem kolay olmuş olur bizim için. Ben x artı y artı z'nin eşittir 14 olduğunu vermiş bana. Ben burada karesini alırsam her tarafın bu şekilde bunu açarız. X kare artı y kare artı z kare artı 2 parantezinde 2xy artı 2 parantezini alırsak daha iyi olur açıkçası. Hepsinin başında 2 olacağı için. 2 parantezinde xy artı xz artı ne yapar? Yz yapmış olur. Bu kaç eşit? 196'ya 14'ün karesi. Şimdi arkadaşlar burası aslında bize neyini vermiş oluyor? Alanını vermiş oluyor. 100. Karşıya atarsak bunu ne yapmış olur? Tabi bunu kök içinde halini istiyor arkadaşlar. Biz ne bulmuş olduk? X kare artı y kare artı z kareyi 96 olarak bulduk. Gelip yerine yazarsak kök 96, bu da nedir? 4 kök 6'dır. Cevabımız Denizli şıkkıdır.